Bugün bizim için her günden biraz daha farklı. Çünkü bugün kendisi küçük, hedefleri büyük misafirlerimiz var. Onlar yarının finansal okuryazarları. O zaman önce sıramızı alıyoruz, sonra keşfe başlıyoruz. Arda ile birikim yapmanın yollarını konuşuyor, Defne ile girişimcilik fikrini nasıl hayata geçirebileceğimizi değerlendiriyoruz. Peki ya ATM'ler nasıl çalışıyor? Yine birlikte öğreniyoruz. Finansal farkındalığa sahip bir gelecek için şubelerimizin kapılarını öğrencilere ve öğretmenlere açıyoruz. Paralarını yönetmenin gücünü keşfederken onlara eşlik ediyoruz. Büyük adımlar atmadan önce doğru bilgiyi edinmek için Garanti BBVA bugün olduğu gibi yarın da yanlarında olacak.
Garanti BBVA.